Abicim bir saniye birader.
Başka yaralı var mı?
Yok. Ben vardım bir de içeride, başka kimse yok zaten. İkimiz ben yolcuydum.
Tamam. Siz hastaneye gitmek istiyor musunuz?
Ben de hiç şu anda bir şey yok. Sadece
Tamam.
Sen burada mıydın dayı? Hı? Burada mıydın?
ben otobüsteydim, içindeydim.
Allah korusun ya.
Yerde bir şey var, kaygan madde var ya.
Benim araba da kaydı ya, gelirken bir şey oldu. Az önce direksiyon.
Yerde mazot gibi bir şey var abi.
Orada da bir tane daha vardı.
Evet, araba benim öyle yalpaladı hatta korktum, bir baktım burada bir şeyler olmuş. Yardım edecek bir şey varsa biz burada yardım edebiliriz.
Birazdan saçınız
Tamam, okey olur.
Murat Bey. Konuşabilirsin ama beni duyuyor musun?
Ya yolcularda bir otobüs şoför.
Otobandan Buca çıkışına varmadan birkaç kilometre önce Pamukkale arabası devrilmiş.
Var mı böyle dokunduğun yerlerde ağrı? Burada mı var? Gösterebilirsin elinle. Nerede var? Burada mı?
Kendi kendine ya.
Başka bir yerinde var mı ağrı? Böyle dokunduğun yerlerde. Bir dakika müsaade eder misiniz? Göğsünde.